İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün her sene STK'ların kapasitesini geliştirmek, güçlendirmek anlamında sağlamış olduğu destekler var. Bu sene de ilimizden yapılan başvurulardan 4 tane STK'ya, derneğe destek sağlanmış oldu. Şehitlerimiz tabii ki milletimizin bize emaneti. Bu çerçevede de bizler de onların emanetlerine, şehit yakınlarımıza sahip çıkmak anlamında elimizden gelen her türlü çabayı, gayreti gösteriyoruz. Projenin kabul edilmesinde benim de katkım oldu. Genel müdürümüzü aradım. Özellikle Niğde'nin şehitler diyarı olduğunu ifade ettim. Sağ olsun onlar da bizleri kırmadılar. Onlar işte bir bütçe gönderdiler. Onun üstünün de sağ olsun çok teşekkür ediyoruz değerli belediye başkanımıza. Belediye başkanımız tamamladı. İnşallah bu projeyle hem civar illerdeki şehit yakınlarımız Niğde'ye gelecek, Niğde'nin tarihi ve turistik yerlerini görecekler, gezecekler. Hem de Niğde'deki şehit yakınlarımız Urfa ve Mardin'e gidecekler. Oradaki tarihi ve turistik yerleri gezecekler. Sonuçta bizim de en temel görevimiz şehit yakınlarımıza bu anlamda imkanlar sunmak, onları rahat ettirmek. Ben projenin hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu proje kapsamında şehit yakınlarımız sağlıkla, huzurla bu memleketimizin o güzel iki ilini de gezip sağlıkla, huzurla geri dönerler.
Cennet Vatan uğruna can veren kahramanlarımız projesiyle birlikte inşallah şehit ailelerimizle gene bir projeyi gerçekleştirmiş olacağız. Bu sadece Niğde'de yaşayan şehit ailelerimiz değil, aslında diğer illerde yaşayan ailelerimiz de Niğde'de misafir etme fırsatı bulacağız. Onlar bize kutsal emanetler. İnşallah biz de o emanetleri Niğde'de en iyi şekilde misafir etmek istiyoruz. Niğde'mizi tanıtmak istiyoruz. Sonrasında da Niğde'mizdeki ailelerimizle bir gezi düzenlenecek. Başkanımız da söylediği gibi İçişleri Bakanlığımızın Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü ile ve Niğde Belediyesi'nin ortak projesi, tabii Niğde Valiliğimizin çatısı altında, himayeleri altında gerçekleştireceğimiz bir proje. Gerçekten biz de çok heyecanlıyız. İnşallah bunun devamı da gelecek. Bu projelerin devamını da getirmek istiyoruz. Daha farklı işte piknikler düzenleyeceğiz. Farklı organizasyonlar da yapacağız. Ama inşallah her yılda bunu farklı şekilde tekrarlamak istiyoruz. Ben de başta İçişleri Bakanımız olmak üzere tabii ki en başta Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum bu imkanları bizlere sağladığı için. Bizler de her zaman şehit ailelerimizin yanındayız. Dediğimiz gibi onlar bizim için kutsal emanet olarak görüyoruz. Onlarla birlikte ne yaparsak da gerçekten biz çok mutlu oluyoruz. Katkıda bulunmaktan da büyük onur ve mutluluk duyuyoruz.
Cennet Vatan Uğruna Can Veren Kahramanlarımız isimli projemiz onaylanmış olup inşallah bu proje kapsamında Niğde'de bulunan bütün şehit ailelerimizle belediyemizin himayesinde bir piknik programımız var. Akabinde İç Anadolu derneklerimizin, şehit aileleri derneklerimizin Niğde'de misafir edeceğiz. Bir gün konaklamalı. Kültürel ve tarihi yerlerimizi gezdireceğiz, onlara tanıtacağız. Niğde'mizi tanıtacağız. Ben bu projemizde emek veren başta İçişleri Bakanımıza, Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza, Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürümüze ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.